Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. O zaman bakayım. Arkadaşlar belki bir e, beş on dakika sonra direkt P U B G'yi çekiyorum arkadaşlar. Şimdi P U B G Mobile, P U B G Mobile, e, P U B G ikinci bölüm, P U B G'nin de şeyini çıkartacağım arkadaşlar. Ya Roblox açılsın da Roblox Roblox videosu her zaman çekerim o zaman galiba. Yok ya. Ama Roblox videosu Minecraft kadar olamaz. Ya da Shorts kadar. Ben artık full Minecraft'ta tartılanacağım ya. Full Minecraft çekeceğim ki artık iki yüz tane Minecraft videom olsun. Daha anca yüz var. Nasıl yüz olabiliyor? Değil mi? Ee, galiba full Türkler diyecektim de yok. Şuradaki var ya şu. En sağ. En sağdaki işte. O galiba değil işte. Neyse. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Uuu, öldüreceğiz, öldüreceğiz. Arkadaşlar daha demin birazcık yani tuvalete gidip geldim. Yani şeyde hep ekranda değilim ha. E jump dash, e jump dash. Uy adama bak, keltoşların kralı. Baksana keltoşların kralı. Bak. Ben şeye basım, atla da atlaya basmam da takipten çık. Tamam, takipten çıkmak istiyorum ben. Ya şu Ruins'te ineceğim ya, Ruins. Ruins'te ineceğim, dur. Bunu şimdilik buraya alayım. Şimdilik. Şimdilik burada kalsın o. Ruins'te ineceğim arkadaşlar. Ruins. Aha. Geliyor. Atla. Ruins'te inelim. Hemen Ruins'e ineceğiz arkadaşlar. Ruins'ten sonra falan başka bir şeyler yapacağız işte. Aha, Ruins'e geliyoruz. Bas bas bas. yedi yüz, altı yüz, beş yüz, dört yüz, beş yüz, dört yüz, üç yüz, iki yüz ve bunu açtım. Ama baksana o kadar hızlı inmiyor. Ama hiç sevmiyorum işte. Ya ben Ruins'e neden indim? Ruins'e neden indim? Neden, neden, neden? Mesela çok bir şey bulabilir miyim ya?
Neyse bari şu şurada gördüğüm bir yer vardı ya, oraya gideyim. Şu an kendi otomatik gidiyor. Vallahi güzel de çok güzel. Abi git git. Aa bak şurada ya ya. Bak burası güzel gibi. Bak buradan toplarız diye bir şeyler inşallah. Toplayamazsak oraya geri döneceğiz, oradan bir şeyler. Ne? Dur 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 dur. Bak tam buraya gitmem lazım benim. Tam ama tam buraya gitmem lazım. Arkadaşlar iki dakika durun. Tamam arkadaşlar hemen hızlıca girelim eve. Camdan. Aman şunları almam, onlar çok kötü ya. Ben ok sevmiyorum. Ben ok sevmiyorum. Yanımda Allah'tan burada bir şey çıkmazsa yanımda bir tane daha ev var. Ah. Pom. Pompalı mı? Ben çok pompalı sevmiyorum da. Neyse. Benim hem araba bulmam lazım hem de güçlü silahlar bulmam lazım. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Hemen buradan atla işte ya. Bu acil araba bulup gitmem lazım. Araba bulmadan gidersen var ya çok zor olur. Hmm. Araba nereden bulabilirim? Araba bulamam. Maalesef araba bulamam. Maalesef yürüyeceğiz arkadaşlar. Ne yapak ya? Ya önüme birisi çıksın da sonra hmm, dövsem yani öldürsem. Kaç metre? altı yüz. altı yüz metre var ya. Full böyle yürüyeceğiz. En azından böyle baksanıza, böyle biraz hızlı gidiyor en azından. Bak buradan az az ya. Yani en azından böyle hızlı gidiyor ya. İnşallah ıssız bir yere şey yapmamışım. Hem de galiba ıssız bir yere yaptım. Lan.
Emdi mi emmedi mi? Emdi mi emmedi mi? Bilmiyorum şu an. İnşallah şurada dururum diyeceğim de zaten orası benim geldiğim yer değil mi? Şurası sonra şurası işte şuralar. Lan ben ıssız bir yere gidiyorum. Aha, sivrisinek kondu. Bulduğu yere. Gözüküyor mu siyah? Bakın. Galiba ısırmadı, git. Lan git lan. Bak. Lan. Lan git. Tam karşısı değil. Oh, karşısı en azından. Issız bir yer değil karşısı. Şimdi hızlı yüzüyorum. Oyun alanı otuz saniye içinde daralacak dedi galiba. Tam ama tam ortadayım be. Bir sıkıyor. Gel lan buraya. Hı. Onun için giderim lan oraya. Hareketli. Dal dal dal. Çık. Şu an bir şey yapamıyorum. Öldürdüm. Ne oldu lan? Böyle ölürsün. Böyle ölürsün işte. Şu A K M çok iyi. Neyse. Karşıya gideceğim yine. Şimdi, şimdi de dalarak gideceğim. Ama şuna bakmam lazım. Bak en altta silahların yanında şey var. Nefes kalma. Bu hiç bu arada bitecek. Me Mekro Prime.
Oh. Ya burada dur işte, Allah Allah ya. Bu ne lan? <clears throat> O ne lan? Gerçekten bu ne? <clears throat> Ya. Oha, yanımda yol mu yok, su mu yok, tamam. Yanımda yol var. Araba bulabilirsem bile tam süreceğim de. Yol çok büyük. Yol çok büyük. Yol. Yol çok büyük. Uhu. Araba olsa daha iyi olurdu bu arada. Şöyle havayı sıksam. Belki birileri gelir. Gelirse eğlence başlar. Demek. Oha. Şu an tam ortadayım galiba. Tam ortada olmam lazım. Galiba şu an tam ortadayım ama ortada olmam lazım. Tam ortada olmam lazım. Ortada olmam lazım. Ortada olmam lazım. Araba mı? Şurada birisi yoksa. Her an şunun arkasında birisi olabilir ha. Şuradaki, şuradaki araba ne? Sür. Şuradaki ne bu arada? O araba daha iyiyse onu alacağım veya aynı. Şuna aynen aynen. Döndük. Gidiyoruz. Şurada efsanevi bir araba var. Bak. Nerede lan bu? Aha gel lan buraya. Bas. Arkadaşlar kendimi kaybettiğim için özür dilerim. Bas o arabaya gidip hemen buraya geleceğim. O arabaya gidip buraya geleceğim hemen.
Bas. Bu araba. Bu araba güzel, baksanıza arkadaşlar, o arabadan iyidir en azından. Ben o arabayı kullanmayı çok sevmiyorum çünkü bunu genellikle daha çok seviyorum. Hı. Uy. Allah. Duman çıkarma. Dur. Arkadaşlar. Arabayı buraya sok. Güvende olsun araba. Araba güvende olsun. Arabayı kimse çalamaz. He. Ben doğru yerdeyim. Ben kendimi iki sandım bir anda. Şurada olmam lazım. Veya burada mı? Burada mı? Burada mı? Tam şurada olmam lazım işaretledim. Araba sen güvende kal. Ben onun işini hallederim. Geliyorum. Bas bas bas. Dört element varmış. Oha, şuradan nasıl geçeyim? Bana bulaşanların sonu hep böyle oluyor işte. Şurası mı? Oha. Araba döndü resmen. E şurasıyla şurası aynı nokta gibi bir yer resmen. Oha. Şurası olamaz bence. Bak şöyle şu tarafa gider, bak şu tarafa gider. Mesela ben şöyle bak. Hmm. Neyse şu lan arabayı neden vuruyorsun? Lan pislik. Tövbe tövbe. Kötü mecbur bu arabayı binmek zorundayım. Nasıl bu arabayı da seviyorum.
Şurada duruyor. Neyse. Oğlum bak. Gelmeyin vallahi öldürürüm he. Bunun gibi olur sonu. Neredeysen bak. Ben buraya bakarak söylüyorum bak. Neredeysen sonra bunun gibi olur bak. Bak bunu görüyor musun? Bak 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 diye çıkarım. Sonra böyle olur. Hala anlamadınız mı? Haladan anlamamışlar. Neyse. Ben gideyim. Allah. Bir araba mı geliyor? Uçak uçak uçak. Uçakmış tamam. Tamam. Ben buradan böyle gidelim. Şu yola bağlanalım. Tamam. Oha. Burası neresi? Bayağı bir gideyim arkadaşlar sonra. Şuna. Neyse boş ver. Ama benim takım arkadaşım. Bam. Şuraya gidip döneceğim. Uy, driftleri kes. <laughs> Drift değil ki. Oha. Nereye geldim lan? Lan buraya mı geldim? Dön dön dön. Bas bas bas. Vallahi bas abi. Neyse zaten şimdi hızlanırım. doksan gidiyorum şu an. doksan evet. Şimdi doksan oldu. Hızlı gidiyorum zaten ben bu yolda bile. Ya yavaşlama. Daha demin bir şey oldu arabaya. Vallahi bilmiyorum ne olduğunu. Uy döndük döndük tamam. Aşağı doğru full git lan. Oha o ne lan? Uhu. Uy bak ortama giriş şekli mükemmel. Ortama giriş şekli mükemmeldi. Hop bam. Gidiyorum. Tamam. Tam işaretlediğim yer yani şurası tam orta.
Gel lan buraya. Lan herkesle baş ederim lan. Herkesle baş ederim. Beni öldürmeniz neredeyse imkansız. Neredeyse ama. İmkansız diye bir şey yoktur bu hayatta. Oyun alanı daralıyor. Net beş üç iki bir sıfır. Uçtum. Buraya lan Ruiz. Zaten şimdi yine Ruiz'e gidiyor. Bu ne? Bir iş ya. Olsun gideyim yine de. Boş ver. İnşallah orada yine sürmelik bir yer vardır. Oo, buradan mı gidiyorum? Tamam. Oğlum ben sanki biraz daha yakınlaşıyorum da sanki böyle oraya gidiyormuş gibi bir şey. Bak bu çok az. Çok hızlı gidiyor bu. Lan burası mı? Hayır. Kabul edemem. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Nasıl ölebilirim? Nasıl ölebilirim? Nasıl ölebilirim? Lan nasıl ölebilirim? Nasıl ölebilirim? Lan nasıl ölebilirim? Nasıl ölebilirim? Nasıl ölebilirim ya? Nasıl ölebilirim? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bu bu videodan belki beş on dakika sonra şey yapabilirim arkadaşlar. Bu da yaralandı. beş on dakika sonra belki bu videodan beş on dakika sonra ghost çekebilirim. O zaman görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.